Merhaba sevgili çocuklarım. Bu dersimizde hmm sessizini ve onun hece grubunu öğreneceğiz. Hmm. Siz de benimle birlikte yapın. Hmm. Annemizin bize en sevdiğimiz yemeği yaptığını düşünün. O yemeği hmm diyerek yiyoruz. Hmm. Evet, bu sessize başlayan sözcüklerimize bir bakalım. Mavi, mor, mızıka, maymun, makas, melek, müzik, muz, masal, masa. Şimdi de hece grubumuzu öğrenelim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ma, me, m, mi, mo, mö, mu, mü. Sevgili çocuklar, bu etkinlikle bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz ünlü harfleri ve heceleri tekrarlamış olacağız. Benimle birlikte tekrarlamayı unutmuyorsunuz. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Sa, Se, S, Si, So, Sö, Su, Sü. Ya, Ye, Y, Yi, Yo, Yö, Yu, Yü. La, Le, L, Li, Lo, Lö, Lu, Lü. Ma, Me, M, Mi, Mo, Mö, Mu, Mü. Şimdi de heceleri birleştirerek sözcüklerimizi okuyoruz. Ma, ma.
Mola, masa, mala, sema, soma, sima, sumo. Şimdi de oluşturduğum cümleleri hece hece okuyalım. Melisa, mama, yese. Musa, bak bir lama. Elisa, Salime ile oyna. Öğrendiklerimizi defa defa izleyip pekiştireceğiz. Bol bol tekrarlarla öğrendiklerimizi kalıcı hale getireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup daha fazla video için bildirim alabilirsiniz. Teşekkürler.